Size bir soruyla başlayalım. Dünyayı değiştirmek için gerçekten parlak, böyle kusursuz bir fikir tek başına yeterli mi? Genelde idealist dediğimizde aklımıza ilkeli, daha iyi bir dünya hayal eden biri geliyor. Ama bu kelimenin felsefede çok daha derin, çok daha iddialı bir anlamı var. Bugün bize sağladığınız bu kaynakla adeta bir dedektiflik yapacağız. Olay mahalli, insanlık tarihi. Sorumuz ise şu: tarihi kim veya ne hareket ettirir? Baş şüpheli, parlak fikirler. Ama Karl Marx ve Friedrich Engels gibi düşünürlere göre katil bambaşka biri. İşte bugün Judy Cops'un kaleme aldığı bu dosyayı açarak bu felsefi gizemi birlikte çözeceğiz ve tarihin motorunun fikirler mi yoksa başka bir şey mi olduğunu anlamaya çalışacağız. Peki, o zaman şu baş şüpheliyle başlayalım mı? İdealizm. Felsefedeki en saf haliyle idealizm ne diyor bize? Gerçeklik temel olarak zihinsel veya ruhsal bir şeydir diyor. Yani bizim zihnimizden bağımsız katı bir maddi dünya aslında yok, sadece bizim onun hakkındaki fikirlerimiz, algılarımız var. Zaten Marx ve Engels'in bu tür bir idealizmle nasıl dalga geçtiğini bilirsiniz. Hani o meşhur bir örnek var ya, bir zamanlar cesur bir adam, insanların suda boğulmamasının tek nedeninin yer çekimi fikrine saplanıp kalmaları olduğunu düşünmüş. Eğer bu fikri kafalarından atarlarsa boğulmaktan kurtulacaklarına inanmış. Bu tabii ki işin karikatürü ama çok önemli bir noktaya parmak basıyor. Tarihin motorunun fikirlerin evrimi olduğu düşüncesi yüzyıllar boyunca çok güçlü bir akım olmuş.
Kesinlikle. Ve burada asıl büyüleyici olan Marx ve Engels'in bu idealist düşünceye karşı ne koyduğu. Onların çıkış noktası çok basit ve bir o kadar da sarsıcı. Doğa, tüm felsefelerden bağımsız olarak vardır. Yani biz ne düşünürsek düşünelim, dokunabildiğimiz, hissedebildiğimiz, bizi etkileyen bir maddi dünya var. Ve bu dünya insanların kolektif eylemleriyle sürekli değişiyor. İşte onların tarihsel materyalizm dediği teorinin kalbinde de bu basit gerçek yatıyor. İnsanlar tarih yazmadan, felsefe yapmadan veya sanat üretmeden önce hayatta kalmak zorunda. Yani yemek yemek, su içmek, barınmak zorundalar. Dolayısıyla tüm insani gelişim en temelde bu ihtiyaçlarımızı karşılamak için kullandığımız araçların, yani üretici güçlerin gelişimine bağlıdır.
Bir saniye, bu üretici güçler kavramını biraz daha açalım mı? Çünkü kulağa biraz teknik geliyor. Yani bu sadece fabrikalardaki makineler değil, değil mi?
Değil, değil, çok daha fazlası.
Tarımı icat ettiğimiz sabandan bugünün yapay zeka algoritmalarına kadar her şey bunun içinde. Hatta insanları organize etme şeklimiz, iş bölümü, bunların hepsi bu gücün bir parçası. Doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle. Tam olarak bu.
Toplumun donanımı gibi düşünebilirsiniz. Ve bu donanım geliştikçe toplumun yazılımı da, yani sosyal ilişkilerimiz, kurumlarımız, hukuk sistemimiz de değişmek zorunda kalıyor. Sabanla tarım yapan bir toplumun sosyal yapısıyla otomasyon ve robotlarla üretim yapan bir toplumun yapısı aynı olamaz. Her şey bu maddi temelden filizleniyor.
Dur bir dakika. Eğer bilinci yaşam belirliyorsa, yani maddi koşullar her şeyse, o zaman bu programı yapmamızın bile bir anlamı yok gibi. Yani fikirler, felsefe, sanat, ahlak, bunların hepsi sadece ekonomik sistemin birer yan ürünü, birer yansıması mı? Bu biraz fazla indirgemeci, hatta kaderci gelmiyor mu kulağa?
Harika bir soru. Çünkü tam da teorinin en çok yanlış anlaşıldığı noktaya değindiniz. Hayır, bu fikirlerin önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Tam tersine. Maddi üretim süreci insanları farklı konumlara yerleştiriyor ve bu da kaçınılmaz olarak çıkar çatışmaları yaratıyor. Yani karşıt sınıflar ortaya çıkıyor. Kapitalist toplumda bu, zenginliği üreten işçi sınıfı ile o zenginliği kontrol eden egemen sınıf arasındaki temel bölünme demek. Değişim, işte bu gerçek maddi güçlerin, yani eski sistemi korumak isteyenlerle yeni üretim biçimlerinin önünü açmak isteyenlerin çatışmasından doğuyor. Marx ve Engels'in o ünlü sözü de burada anlam kazanıyor. Yaşamı belirleyen bilinç değil, bilinci belirleyen yaşamdır. Yani içinde yaşadığımız koşullar dünyaya hangi pencereden baktığımızı belirliyor.
Vay, tamam şimdi anladım. Yani fikirler birer hiç değil ama tek başına bir her şey de değil. Onlar aslında bu büyük ekonomik ve sosyal mücadelenin yaşandığı savaş alanının ta kendisi. Doğru mu?
Tam olarak bu.
Bir tarafta mevcut düzenin doğal, adil ve kaçınılmaz olduğunu savunan fikirler var. Diğer tarafta ise bu düzen adaletsiz, sömürüye dayanıyor ve değişmeli diyen karşı fikirler üretiliyor. Fikirler bu mücadelenin silahları haline geliyor.
Kesinlikle. Fikirler maddi çıkarların ve toplumsal konumların ideolojik birer ifadesi haline geliyor. Kendi konumlarını meşrulaştırmak, taraftarlarına güven aşılamak ve karşı tarafın moralini bozmak için her sınıf kendi fikir setini geliştirir ve savunur. Tamam, o zaman denklem basit gibi görünüyor. Maddi koşullar bir sınıf çatışması yaratıyor, bu çatışmada fikirleri üretiyor ve bu fikirler mücadelede kullanılıyor. Kulağa çok net geliyor. Ama madem bu kadar net, neden bu teoriyi benimseyenler tarihte bu kadar farklı, hatta tam tersi yollara sapmışlar? İşte Cox'un yazısı tam da bu soruna parmak basıyor ve teorinin iki temel hatalı yorumuna dikkat çekiyor.
Evet, bu iki hatalı yorum meselenin kalbi aslında.
İlki mekanik materyalizm olarak adlandırılıyor. Bu görüşe göre süreç adeta kurulmuş bir saat gibi işliyor. Sanayileşme arttıkça işçi sınıfı sayıca büyüyecek, daha organize ve daha güçlü olacak. Bu da kapitalizmin çöküşünü matematiksel bir kesinlikle getirecek. Tarihsel bir zorunluluk yani. Bu aslında bir tür tarih treni yaklaşımı. Tren zaten doğru istasyona gidiyor, bizim bir şey yapmamıza gerek yok, en fazla kondüktöre yardım edip süreci biraz hızlandırabiliriz.
Aynen öyle. Ve bu yoruma göre sosyalistlerin veya devrimcilerin yapması gereken tek şey bu kaçınılmaz süreci hafifçe itmek. Peki nasıl? Parlamento seçimlerinde daha fazla oy alarak, daha fazla işçiyi sendikalara üye yaparak. Tarih kendi kendine doğru yöne akan bir nehir gibi görülüyor ve görevimiz sadece nehrin akışını biraz hızlandırmak, önündeki küçük çakıl taşlarını temizlemek gibi. Bu yaklaşım insan bilincini, iradesini ve yaratıcı eylemini denklemin dışına itiyor.
Ve bu sadece teorik bir tartışma değil, çok ciddi pratik sonuçları var. Bu mantık zamanla işçi hareketinin kurumlarını, sendikaları, partileri, dernekleri ne pahasına olursa olsun korumaya odaklanıyor. Amaç o kurumların devrimci hedefleri değil, kurumların kendisi haline geliyor. Ve bu sadece 19. yüzyıl sendikaları için geçerli değil. Bugün de benzer bir dinamiği görebiliriz.
Hı hı, kesinlikle.
Büyük, yerleşik bir organizasyon, ister bir siyasi parti, ister bir STK, hatta büyük bir şirket olsun, zamanla asıl misyonundan çok kendi varlığını sürdürmeye odaklanabilir. Sistemi sarsmayalım, fonlarımız kesilmesin, davalarla uğraşmayalım mantığı, en radikal fikirleri bile zamanla ehlileştirebilir. Cox'un işaret ettiği şey, bu durumun sadece bir kötü liderlik meselesi değil, bu mekanik bakış açısının doğal bir sonucu olduğu.
Kesinlikle. Bu yüzden bu bakış açısına sahip sendika liderlerinin neden bazen grevlere veya yasalarla çatışmaya yol açabilecek radikal eylemlere şiddetle karşı çıktığını anlıyoruz. Çünkü bu tür eylemler sendikanın fonlarını riske atabilir, yasal sorunlar yaratabilir ve en önemlisi o özenle inşa edilmiş makineyi tehlikeye atabilir. Hatta bu mantık daha da ileri giderek mevcut stratejiyi sorgulayan, daha radikal adımlar atılmasını savunanları bölücü veya maceracı olarak yaftalayabilir. Çünkü onlara göre esas önemli olan o kurumsal birliği ve yapıyı korumaktır. Sonuçta muhalefet sistem içinde sınırlı ve yönetilebilir bir alana hapsedilmiş oluyor.
Madalyonun diğer yüzünde ise bu mekanik ve pasif yaklaşıma bir tepki olarak yeniden canlanan idealizm biçimleri var. Kaynak bunu çok net bir şekilde parlak argümanlarının toplumu şekillendireceğini düşünen ama bunun için fiili bir örgütlenme yapmak zorunda kalmadan akademisyenler ve entelektüeller tarafından desteklenen bir görüş olarak tanımlıyor.
Yani Twitter'da müthiş bir flood yazdım, devrim yarın sabah başlar herhalde diyen o meşhur yaklaşım. Cox'un bahsettiği tam olarak bu entelektüel konfor alanı sanırım.
Evet, bu da diğer aşırı uç. Bu argümanlar işçi sınıfının pasifliğinden veya sendika bürokrasilerinin uzlaşmacı tavrından hüsrana uğramış insanların için oldukça çekici gelebiliyor. Fikirlerin gücüne neredeyse mistik bir inanç var burada. Eğer en doğru kitabı yazarsak, en ikna edici makaleyi kaleme alırsak veya en parlak teoriyi geliştirirsek, insanlar bunu okuyacak, aydınlanacak ve dünya kendiliğinden değişecek. Bu yaklaşım, fiili örgütlenmenin getirdiği zorluklardan, insanlarla tek tek konuşmanın, toplantıları organize etmenin, grev gözcülüğü yapmanın meşakkatinden kaçınmanın entelektüel bir yolu gibi duruyor.
Peki bu tamamen haksız bir eleştiri mi? Yani teorinin, stratejinin geliştirildiği yerler de akademi, entelektüel çevreler değil mi? Buradaki dengeyi nasıl kurmak gerekiyor?
Elbette değil. Teori ve strateji hayati öneme sahip. Sorun teorinin eylemden koptuğu noktada başlıyor. Fikrin saflığına ve gücüne odaklanıp o fikri hayata geçirecek olan kolektif eylemi ihmal etmek, tıpkı mekanik materyalizm gibi denklemin bir parçasını eksik bırakıyor. Yani aslında iki uca savrulma tehlikesinden bahsediyoruz. Biri tarih treni kaderciliği, diğeri ise Süpermen kompleksi. Yeterince parlak bir fikrim olursa tek başıma dünyayı kurtarabilirim. Bu da Cox'un eleştirdiği idealist voluntarizm, yani voluntarizm. İkisi de farklı yollardan aynı sonuca, yani etkili bir kolektif eylemin yokluğuna yol açıyor. Biri eylemi ihmal edip fikre sığınıyor, diğeri ise fikri ve bilinci ihmal edip mekanik bir sürece güveniyor.
Peki tüm bunların ışığında başladığımız o temel soruya geri dönersek, fikirler dünyayı değiştirebilir mi? Bu analize göre cevap hem evet hem de hayır gibi duruyor. Evet, fikirler tarihi şekillendirebilir ve şekillendirir de. Ama bunun kendi başına soyut bir şekilde bir laboratuvar ortamında gerçekleşmesi mümkün değil. Bunun için iki temel koşulun aynı anda var olması gerekiyor.
Birincisi, o fikirlerin gerçekleşmesi için maddi koşulların olgunlaşmış olması. Yani toplumda o fikrin karşılık bulabileceği bir gerilim, bir çatışma, bir ihtiyaç olması gerekiyor. Örneğin köleliğin ahlaken yanlış olduğu fikri Antik Yunan'da veya Roma'da da tekil filozoflar tarafından dile getirilmişti. Ama o dönemde tüm ekonomi köle emeğine dayandığı için bu fikir toplumsal bir harekete dönüşemedi, marjinal kaldı. Ancak yüzyıllar sonra kapitalizmin gelişmesiyle birlikte ücretli emeğe dayalı yeni üretim biçimleri ortaya çıktığında köleliğin hem verimsiz hem de yeni sisteme bir engel olduğu anlaşıldı. İşte o zaman köleliğin kaldırılması fikri maddi bir temel buldu ve milyonları harekete geçiren güçlü bir toplumsal harekete dönüştü.
Fikir aynıydı ama maddi zemin tamamen değişmişti.
Bu çok iyi bir örnek. Aynı dinamiği belki de daha yakın tarihte çevrecilik fikrinin yükselişinde de görebiliriz. Çevrenin korunması gerektiği fikri on yıllardır var ama neden son 10-20 yılda bu kadar merkezi bir politik mesele haline geldi?
Evet, neden?
Çünkü iklim değişikliğinin maddi sonuçlarını, seller, kuraklıklar, aşırı hava olayları, gıda krizleri artık doğrudan ve kitlesel olarak yaşamaya başladık. Fikir, maddi gerçeklikle birleştiğinde gücünü katladı.
Kesinlikle. Ve bu bizi ikinci ve belki de en önemli koşula getiriyor. O fikirlerin milyonlarca insan tarafından benimsenmesi. Bir fikir ne kadar parlak, ne kadar doğru olursa olsun, eğer bir grup entelektüelin veya küçük bir azınlığın zihninde kalırsa, tarihi bir güce dönüşemez. Fikrin insanların günlük yaşam deneyimleriyle rezonansa girmesi, onların umutlarına ve öfkelerine tercüman olması gerekiyor.
Bu kitleselleşme meselesi çok kritik. Yani bir fikrin sadece doğru olması yetmiyor. Aynı zamanda insanların benim hikayem bu diyebileceği kadar güçlü olması lazım, değil mi?
Tam da bu.
Onların gündelik dertlerini, faturalarını ödeyememe kaygılarına, gelecek korkularına, adalet arayışlarına dokunması gerekiyor. Fikir ancak kitlelerin elinde maddi bir güce dönüşebilir.
Tam olarak bu. Daha iyi bir dünyanın mümkün olduğuna inanmak doğru ve gereklidir. Bu inanç, bu fikir olmadan hiçbir mücadele başlamaz. Ancak o daha iyi dünyayı sadece ve sadece kolektif eylemle kazanabiliriz. Fikrin kendisi bir kıvılcım olabilir ama yangını başlatacak olan o fikri benimseyenlerin ortak eylemidir. Fikirler ve eylem birbirinden ayrılamaz bir bütündür. Biri olmadan diğeri eksik kalır. Tarihi yapan ne tek başına soyut fikirlerdir ne de kör bir maddi süreçtir. Tarihi yapan, belirli maddi koşullar altında belirli fikirleri benimseyip, o fikirler uğruna harekete geçen insanlardır.
Bugün bir fikrin tek başına dünyayı değiştirmek için yeterli olup olmadığını, maddi koşullar ve kolektif eylem olmadan ne kadar ileri gidebileceğini inceledik. Judy Cox'un yazısından yola çıkarak Marksist düşüncenin tarih treni kaderciliği ile Süpermen idealizmi gibi iki aşırı uca nasıl karşı durduğunu gördük. Vardığımız sonuç şu: fikirler ancak maddi koşullar uygun olduğunda ve milyonlarca insan tarafından benimsenip eyleme döküldüğünde dünyayı değiştirebilir. Bu da sizi düşünmeye sevk edecek son bir soru bırakıyor aklımızda. Mevcut sistemlerin ve ideolojilerin medya, eğitim ve kültür gibi alanları bu kadar güçlü bir şekilde kontrol ettiği bir dünyada yeni ve radikal bir fikir o ilk adımı nasıl atıyor? Peki o ilk kıvılcım nasıl çakıyor? Bilinci yaşamın belirlediği o devasa ataleti ne kırıyor da bir fikir aniden milyonların meselesi haline geliyor? O ilk domino taşını ne deviriyor? Bu üzerine düşünmeye değer bir soru.